Türkiye'nin akarsularından bahsedeceğiz. Akarsuları üç grupta ele almak gerekiyor arkadaşlar. Bir, Türkiye'den doğup, ülkemizden doğup sınır dışına çıkan akarsular var. Ülkemizden doğup sınır dışına çıkan akarsuların çoğu doğu bölgemizden kaynağını alıyor. Mesela Doğu Karadeniz'den kaynağını alan Çoruh Nehri ne yapıyor? Türkiye'den doğuyor, Gürcistan sınırları içinde Batum yakınlarında Karadeniz'e dökülüyor. Ayrıca yine Türkiye'den Gürcistan, e, Gürcistan'a, oradan da Azerbaycan'a geçen Hazar Gölü'ne giden Kura var. Yine kolu Arpaçay'la birlikte Türkiye'den doğup Ermenistan sınırını çizip Nahçıvan üzerinden, yine Ermenistan üzerinden e, Azerbaycan'a giden Hazar Gölü'ne dökülen Aras var. Kura ile Aras'ın diğer akarsularımızdan farkı kapalı havza olmaları. Mesela Çoruh açık havza denize ulaşıyor. Kura, Aras nereye dökülüyor? Hazar Gölü'ne dökülüyor. Bir de sınır dışına çıkan en uzun akarsuyumuz. Türkiye'den kaynağını alıyor Fırat. Suriye ve Irak'a geçerek Basra Körfezi'ne dökülen açık havzalı bir akarsu. Fırat'ın en önemli kolları Erzincan, Erzurum tarafından gelen Karasu, Bingöl, Ağrı, Elazığ tarafından gelen Murat nehirleri arkadaşlar. Bir de yine Diyarbakır'ın içinden geçen Dicle Nehri ve Hakkari'den gidip Kuzey Irak'ta Dicle ile buluşan Dicle'nin kolu Zap Çayı. Yani şu an gösterdiğimiz akarsuların ortak özelliği Türkiye'den doğup sınır dışına çıkan akarsular. Bir de tam tersi bir durum var. Dışarıdan doğup ülkemizde denize dökülen akarsular var. Bunlar iki tane. Lübnan'dan doğup Suriye'yi geçip Hatay'da Akdeniz'e dökülen Asi Nehri, bir de Bulgaristan'dan doğup Yunanistan'la sınırımızın büyük bir kısmını çizen Meriç Nehri. Bu grup iki tane akarsudan oluşuyor. Sınır dışından doğup ülkemizde denize dökülenler. Son olarak en kalabalık grup Türkiye'den doğup Türkiye'de dökülenler. Türkiye'den doğup Türkiye'de dökülenler. Mesela Kelkit çayının kolu bulunduğu Yeşilırmak, Çarşamba deltasını oluşturarak Karadeniz'e dökülür. Türkiye sınırları içindeki en uzun akarsu Sivas doğusundan Kızıldağ'dan kaynağını alıp Kapadokya yöresinde İç Anadolu'yu geçen, yine Samsun'da Bafra deltasını oluşturan Kızılırmak. Batı Karadeniz'de kısa akarsular olan Bartın ve Filyos. Yine farklı bölgelerimizden kaynağını alan Marmara bölgesinde Karadeniz'e dökülen Sakarya, ki bunun da Eskişehir'de Porsuk kolu var. Trakya'nın iç kesiminde olan Meriç'in bir kolu olan Ergene, çok kirli bir nehirdir bunlar. Çünkü sanayi e, atıkları fazladır. Ege'de Bakırçay, Ege Denizi'ne dökülen, İç Ege'den kaynağını alan Gediz, Küçük Menderes ve Graben Ovası'nda yine akan Büyük Menderes. Bunlar da Ege Denizi'ne dökülürler. Bunun dışında Menteşe yöresinin güneydoğusunda biraz daha hareketli bir nehir, engebeli bir arazi Dalaman var. Teke Platosu'nda Eşen Çayı var. Yine Antalya'da Aksu, aynı zamanda bir yerleşme ismi, Köprü Çayı ki rafting yapılan buralarda çok hızlı akıyor. Hidrolik potansiyeli de çok yüksek. Rafting turizmi de en yoğun yapıldığı yerler Manavgat.
Akdeniz'in doğusuna doğru gittiğimizde Mersin'de Silifke deltasını oluşturan Göksu ve Türkiye'nin en büyük deltasını oluşturan, Çukurova'yı oluşturan Seyhan ve Ceyhan nehirleri. Bu nehirler, şu an bahsettiğimiz nehirler Türkiye topraklarından doğup yine Türkiye topraklarında denize dökülen açık havzalı nehirlerimiz arkadaşlar.